Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni bir video ile karşınızdayım. Bugünkü videomuzda elimde gördüğünüz Xiaomi Mi 10T cihazını 90 FPS testini yapacağız PUBG Mobile. Hemen oyun açılsın arkadaşlar. Deneyelim. Bakalım 90 FPS nasıl oynatıyor. Sıcaklık testine falan bakarım bu arada. Ne kadar ısınıyor, ısınıyor mu, ısınmıyor mu? Hemen şöyle ayarlardan bakalım arkadaşlar. Grafikler. Gördüğünüz gibi 90 FPS aktif. Direkt oyunun kendisinde aktif. Hemen şöyle bir ayarlarımızı bir kontrol edelim. Genel. Hemen bir arena başlatalım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, 90 FPS gayet net ve görünür durumda. Gördüğünüz gibi akıcı ve hızlı bir şekilde.
Team match, let's go.
First point for the red team. Cover me. Dead.
Arkadaşlar şu anda gayet akıcı ve net bir şekilde hiç kasmadan, çok fazla ısınma da yok şu an.
Expired! Reloading! Clear! Cover me!
Dead! Clear! Reloading! Target down! Cover me!
Arkadaşlar bir de 45 60 FPS deneyelim. 60 FPS aldım. Aradaki farka bir bakalım.
The red team is in the lead. Dead! Nice shot! Reloading!
Kulaklık olmadığı için ses kasmadan oynuyorum bu arada. Bu ne be? Adam uçtu önümde ya.
Expired!
Bu adamın pingi var galiba. Pingi var adamın ya. Tekrar 90 FPS alacağım arkadaşlar. Biraz gerçekçi yapalım. Bakalım nasıl oluyor. Şu an gerçekçi aldık. Biraz daha net ve güzel bir görüntü oluştu.
Clear! Cover me! Dead!
Arkadaşlar gördüğünüz gibi şu an pek bir ısınma yok. Yani o kadar bir çok hafif. Cihaz gayet akıcı bir şekilde
Clear! Reloading!
oynatıyor.
Half of the match is over, and the blue team is in the lead.
Great! You're about to win.
The red team doesn't have a lot of time left.
Son 4. Bu arada 144 Hz'de oynuyoruz arkadaşlar. Ekran yenileme hızı.
No mercy!
Blue team victory.
Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Yeni bir videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.